Evet sevgili dostlar, yeni yılın ilk günü hepinize hayırlı, güzel yıllar diliyorum. Yarın akşam televizyondaki programımda bunları tamamıyla konuşamayacağım için bugün Kılıçdaroğlu'nun Selahattin Demirtaş hakkında boş lakırdılarıyla ilgili sizlerle birlikte sesli düşünmek istiyorum. Değerli dostlar, hepimiz, hepiniz zaman zaman mevcut iktidardan ve sistemden haklı şikayetler ediyoruz. Adaletsizliği sorguluyoruz, tek adamlığı sorguluyoruz ve birçok haklı eleştiriler ortaya koyuyoruz. Demokratik sistemlerde sadece bir sistemin doğru yönetilmesi, oturmasının vebalini iktidara yüklemek kanımca yeterli bir tespit olmaz. O yüzden diyorum ki muhalefete bakmak lazım. Eğer muhalefetin kalitesi, eylemleri halkı ikna edecek düzeyde ise işte o zaman iktidar keyfiyet içerisinde ülkeyi yönetemez. Daha dikkatli olur, rekabet artar, siyasete kalite gelir, demokrasinin, adaletin kalitesi artar. Ne demektir Selahattin Demirtaş gibi bir katili fikrini açıkladığı için içeride demek? Bu insafla, vicdanla, merhametle, doğrulukla, adaletle tartışılacak bir şey midir? Adamlar PKK'nın siyasi uzantısı olduklarını kendileri söylüyorlar. PKK'nın bu ülkede ne yaptığını, HDP'nin bu ülkede ne yaptığını tekrar etmemize lüzum var mı sevgili dostlar? Böyle bir katil terör makinesi olan iki tane örgütün, biri siyasi parti olsa da, resmi izinle kurulmuş olsa da işlemiş olduğu suçları görmezlikten gelemeyiz. İşte muhalefet, ana muhalefet partisinin lideri dürüst insan olabilir. Bu başka bir şeydir. Tartıştığımız şey, siz gerçekten iktidarı siyaset yoluyla, seçimde sandık yoluyla değiştirmek istiyor musunuz? Böyle bir hedefiniz var mı diye sorarsanız, cevabını bugün Selahattin Demirtaş'ın fikir suçlusudur diye ilan eden Kılıçdaroğlu'nun verdiğini de görmek zorundasınız. Bu anlayışla bu iktidarın değişmesi mümkün değildir. Müslüman mahallesinde salyangoz satmak bile yani bu şeyi tarif edemez. Dolayısıyla İktidarı eleştirmek, iktidarın yanlışlarını konuşmak başka bir şey. Efendim işte bunu benim gibiler söylediği zaman siz tamam CHP terörün, teröristin hamiliğini yapıyor. Ama işte bak ama dediğimizde her şey bitiyor. Geçen günü Örnek Mahallesi'nden geliyorum. Karşımda Erdal Eren Kültür Merkezi. Trilyon para harcanmış. Bu milletin vergileriyle konmuş. Erdal Eren kim? Ya arkadaşlar bir asker katili. Askeri öldürmüş. Bu sabit. Hükmünü yemiş. Ama tartışmalı boyutu şu Erdal Eren'in asılmasının. 18 yaşını doldurdu mu doldurmadı mı? O günkü iktidar sahipleri kemik muayenesi yaptırarak adli tıpta 18 yaşını doldurmuş olduğuna hükmederek bunu mahkemelerin verdiği idam kararını uyguladılar. Ama solcular, yani bu terörü daha çok seven ve destekleyen, hamiliğini yapan romantikler, efendim yok bu 18 yaşının altındaydı diyerek Erdal Eren'i masumlaştırmaya çalıştılar. Bir katili, bir asker katilini kahramanlaştırmaya çalıştılar. Şimdi buradan bu söylediklerimizden sonra ama diyerek iktidarın, Cumhur İttifakı'nın ve MHP'nin seçimlerde Öcalan'ın mektubunu okutmadılar mı? Onlar bunlarla bir zamanlar beraber olmadılar mı? Efendim ben MHP'nin de AKP'nin de sözcüsü değilim. Ben CHP'yi 3 kere eleştirmişsem AKP'yi 500 kere eleştirmişim. MHP'yi kendi partimi yanlışlarından dolayı belki binlerce kez eleştirmişim. Böyle vicdansız birisi değilim ki bana bunu dönüp dönüp soruyorsunuz. Ama ben şunu size rahatlıkla söyleyebilirim. CHP'nin yaptığıyla, yani Millet İttifakı'nın yaptığıyla Cumhur İttifakı'nın yaptığı aynı şey değildir. Aynı şey olsa bile siz Millet İttifakı'nın yaptığı ihaneti, bugünkü ihanetini dün onlar da yapmıştı diyerek savunamazsınız. Bu samimiyet göstergesi değildir. Efendim dün seçimde Öcalan'ın mektubunu okuttular. Tamam doğrudur. Yine aynı şey değil. Bunlar onları istismar etmek, sömürmek, seçimde kullanmak için yapmışlar. Bu siyasi bir etiğe sığmaz. Asla bunu biz eleştirdik de. Ama siz bugün dünyaya karşı hem de AİHM'in aldığı bir kararla, kararı destekleyecek nitelikte Selahattin Demirtaş bir fikir suçlusudur, fikrini açıkladı diye böyle başına bunlar geliyor derseniz binlerce şehitimize ve bu ülkeye ihanet etmiş olursunuz. Efendim işte daha önce bunlar beraberlerdi.
Ya efendim bunlar dün beraberlerdi, doğrudur. Bir devlet politikası. Yani İspanya'da, İngiltere, İran'ın şeyiyle bir önde bir tecrübe vardı. Biz de aynı şeyi uygulayabilir miyiz diye bir şefkat eliyle bunlara biraz hoşgörüyle, belki biraz da şımartarak davranmış olan bir iktidar bugün faturasını fazlasıyla ödüyor ve ödedi de zaten, ödeyecek de zaten. Bu başka bir şey. Bunlardan harici bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının Fikri Sağlar'ın konusunda konuşacağız da, yani Selahattin Demirtaş'ı bu kadar masumlaştırmasına nasıl bir Türk milliyetçisi sempatik bakar, görmezden gelir, inanın anlamak mümkün değildir. Gelelim bu tarafa. Ya şimdi zaten bu siyasal iktidar, siyasal İslamcılık meselesini kaşıya kaşıya, beceriksiz, kabiliyetsiz askerlerimizin kendi vatandaşının değerlerine, inançlarına saygısızlık yapa yapa bugün iktidarı kendileri oluşturdular. Bugün istemediğimiz, eleştirdiğiniz iktidarı bu anlayış oluşturdu. Dün Fikri Sağlar çıkmış, efendim başörtülüsü hakim öyle olur böyle olur. Ya yine bir başörtüsü meselesini gündeme getirip bunun üzerinden tahterevalli siyasetiyle yine siyasal iktidar yerinde kalsın, biz de ana muhalefet partisi olarak trilyonları alalım, maaşlarımızı alalım, ballı ekmek kadayıf yaşayıp gidelim anlayışıdır. Böyle bir muhalefet işte mevcut siyasi iktidarın en büyük destekçisidir. Bunun için söylüyorum. Şimdi bunu siyasi iktidarlar yapıyor. Yani ana muhalefet de yapıyor. Bu ülkücüler ve ülkücüleri temsil ettiği iddia edilen partiler bu işin neresinde? Allah aşkına değerli ülküdaşlarım, değerli Türk milliyetçileri, değerli Türkçüler, biz bu tarafını sorgulayalım bu işin. Efendim bir Tayyip Erdoğan düşmanlığıyla kendimize yol çizmemiz doğru değil. Bu yol bizi bataklığa getirir. Bu intikam duygusu bizi bataklığa getirir. Bu doğru değil. Eğer Tayyip Erdoğan ve Selahattin Demirtaş Kılıçdaroğlu anlayışını koyacaksanız Türk milliyetçilerinin bağrına taş basıp Tayyip Erdoğan demesi sanki daha bir şeydir. Çünkü bu taraf bu teröristleri, bu bölücülerin hamisi, kardeşi. Bu tarafta bölücüler üzerinden siyaset yapıp istismar etme pragmatizminiz içindeler. Bu taraf yine vatan hainlerine bir gün gelir şamarı patlatır. Böyle de olmuştur. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Sayın Kılıçdaroğlu'nun kişiliğine, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk'ün kurduğu parti olması gerçeğine karşı bir şey dediğimiz yok. Ama maalesef Oy verip pişman olduğum İmamoğlu bile seçildikten, mazbatasını aldıktan sonraki ilk icraatı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hakimini öldüren bir katil Yılmaz Güney'in mezarını ve teröristlerce binlerce askerimizi öldüren bebek katillerinin güzellemecisi, sözde sanatçısı Ahmet Kaya'nın mezarını ziyaret etmesi aslında bize ciddi bir uyarı, ciddi bir mesaj idi. Evet, üçüncü yol, rahmetli Başbuğ Türkeş'in dediği gibi biz ne sağcıyız ne solcuyuz. Üçüncü yolu inşa etmek zorundayız. Üçüncü yol için Türk milliyetçileri birleşmeli, üçüncü yol inşa edilmeli diyorum. Yeni yılınızı 2021'i tekrar kutluyorum. Allah'a emanet olunuz.